Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail Tosuner. Bugün yeni bir video ile daha hepinizle birlikteyiz. Bugün e, araba tanıtım iki videosunu çekiyoruz. Birincisinde kendi arabamızı tanıtmıştım. İkincisinde de yeni aldığımız Renault Clio'yu tanıtacağım arkadaşlar. Bu araç abimin, yeni aldık bu arabayı da.
Arkadaşlar aracımız iki bin dört Clio. Gördüğünüz gibi Clio'nun ee, dizeli. Evet, dizel. bir dört motor dizel arkadaşlar. Turbo dizel diye geçiyor bunlar. Ee, yani gerçekten hoş. Hemen zaten bir Amerikan parkı çaktık. İkisini de parkları ve sinyalleri Amerikan park yaptık. Araç hoş ve temiz. Hani aldığımız adam da zaten orta yaşlarda biriydi. Arabasını gerçekten temiz bakmış. Hani araç gerçekten videoda nasıl görünüyorsa gerçekte de şu an öyle tertemiz, kırıl pırıl pırıl kırıl kırıl diyordum. Bizim bu aracı alalı bir iki ay mı iki buçuk ay mı ne oluyor arkadaşlar. Şöyle geçeyim, bir dışını size göstereyim. Araç şu anda bu şekilde görüyorsunuz. Temiz, parlak. Araç Clio, Renault Clio iki bin dört. Plakaları da hemen değiştirmiş zaten. Hemen görmeye gör, hemen değiştir. Araçlarımızın hemen kapılarına bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, kapı döşemeleri dahi tertemiz. Ee, koltukları deforme olmasın diye üstüne abim kılıf geçirmiş. Koltuk kılıfları çok güzeldi, hoştu. Belki bunlar da orijinal koltuk kılıfı da olabilir. Geçirdim diyordu ama evet, geçirmiş. Evet, gördüğünüz gibi arabamızın iki tane hoparlörleri var. Pandizotları, tavan döşemeleri dahi tertemiz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Hemen şöyle bir de ön koltuğa geçelim. Veya geçmeyeyim. Ben hemen şuradan göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızın içi şu. Ben ilk önce şu parklarını söndüreyim. Evet. Aracımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, airbag'in olduğu yerde hafif bir güneş yanından dolayı çatlaklık oluşmuş. O normal. Diğer türlü göğüslüğünde hiçbir şekilde çatlak yok. Sadece şurasında bir hafif bir çatlak var. O da normal. Onda sıkıntı yok. Yani bir arıza kusur vermiyor. Gördüğünüz gibi arabamız klimalı. Klimalı. bir dört motor dizel. Ee, güzel. Gerçekten gayet güzel. Hani koltuk kapı döşemelerini zaten baktığınızda, aracı zaten baktığınızda araç temiz ve düzgün duruyor. Tavan döşemelerinde. Ruhsatı abim buraya koymuş. Onu alırız oradan. Dediğim gibi temiz, düzgün. <laughs> Benim yeğen olacak. Onun da ayakkabısını buraya atmışlar.
Evet, mesela şimdi size motorunu göstereyim. Bir daha arabayı dıştan göstereyim arkadaşlar. O bu şekilde. Abim geliyor. Daha geliyor. Şu an abim geliyor beyler. Evet, ifşaladım seni Ahmet Tosuner. YouTube'dasın. Bu videoyu izlediğinde ne yapacaksın acaba? Arabanın tanıtımını yapıyorum. <laughs> Ve arabanın sahibi geldi. Hemen son ses aç. Kardeşi taktırsın gofuru. Bak. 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 Hareketlere bak. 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 Tamam lan sen <laughs> yapma böyle şeyler. Matkap canım yani, matkap. Bu da bizim arabaydı biliyorsunuz zaten. Anahtar atıyor yukarıdan ve anahtarı kaptı. Evet, dediğim gibi aracımız bu. Abi ne yapıyorsun? Evet, dinle. İşte ya Opel farkı. Neyse biz dizel arabaya geri dönelim. Ahmet Tosuner'in arabasında garibim woofer da yok, bir şey de yok. <laughs> Biz hemen bir kaputunu açalım arkadaşlar. Motorda gördüğünüz gibi dizel motor. Motorun içindeki temizliğini dahi görüyorsunuz. Hani biz aracı yıkamadık. Bakın yıkamadığımız zaten buradan belli oluyor yani. Tamponların şeyinden belli oluyor ve tamponlar tozlu olduğu halde araba gıcır gıcır duruyor. Yani biz bunu temiz güzel bir e, yani güzel bir şeye denk getirdik. Biz bunu güzel bir zamanda güzel bir yerden aldık. Gerçekten bize uygun fiyata geldi ve araba gerçekten çok temiz. Hani şu aralar zaten piyasa çok dehşet durumda yani, uçuk fiyatlar var. Yani bir Doğan Şahin'e on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beşe kadar, ben otuz bire kadar Doğan Şahin gördüm yani. Yani piyasa bir anda fırladı. Gördüğünüz gibi aracımızın kaputu da bu ve kaput korumalı yani elyaf bunlar üzerinde duruyor. Gerçekten temiz, düzgün bir araba. Şimdi bir de bagajına bakalım. Açıyoruz ve şöyle arabanın bagajını da göstereyim. Hani çamurlukta, tamponunda, yani çamurluk dedim, arka çamurluklarında. Kaza bela hiçbir şey yok. Araba orijinal. Ee, kirikolarında istepmesine kadar hepsi duruyor. Arabanın içi bagaj hacmi olarak büyük, geniş. Hani ben girsem, beni bırak ya üç kişi daha girse rahat girer yani, o derece. İşte burada ilk yardım setleri var. Burada arabayı yıkama, işte antifriz falan koymuş. Böyle arabanın bagajı da bu şekilde. Şey Angel demişim ya, American Park var. Onları zaten demin gösterdim. Yani araç bu. Araç satılık arkadaşlar. Hani aracı ilgilenenler varsa, eğer videoda görüp bakıp değerlendirmek isteyenler varsa bana Instagram'dan İsmail Tosuner alt çizgi official'dan yazabilirler. Aracın detaylı fotoğraflarını atabilirim.
Aracın detaylı fotoğrafları bizde var. Fiyatta da pazarlık yaparız. Haberiniz olsun. Hani araç bu şekilde. Aracın zaten piyasa değerini internetten araştırdığınızda görebilirsiniz. Ee, yani gerçekten güzel, hoş. Hani tam bir aile arabası diyebilirim. Demin kendim sürdüm. Kendiniz de gördünüz. Hoş bir araba. Tam bir aile arabası diyebilirim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu video biraz kısa oldu ama tanıtım amaçlı oldu. Ee, bugün dediğim gibi bir dört dizel Renault Clio iki bin dört model Renault Clio'yu sizden bahsettim. Arabayı gösterdim. Kendi gözlerinizle gördünüz. Şu an hani pırıl pırıl parlıyor araba. Yıkanmadığı halde parlıyor. Ve temiz ve düzgün bir araba. Yani gerçekten almak isteyen varsa bana ulaşabilir. Aracımız satılık. Demek istediklerim bu kadar. Şöyle bir de tekrardan aracın içine şey yapayım ben bunu en güzeli. Klip derlemesi olarak videonun sonuna koyayım. Bir de videonun başına koyayım. Siz bunları izleyin. Değerlendirin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biliyorum motorla ilgili çok soru soruyorsunuz. Motorun videoları niye gelmiyor diyorsunuz. Mesela dün hava çok kötü yağışlıydı. Şakır şakır yağmur yağdı dün. Bugün ise hava günlük güneşlik. Biz dün köye mesela köye aradık yağmur var mı diye. Oraya kar yağmış. Yani şu kalınlıkta belki nasıl diyeyim on dört on beş santim kar olmuş. Yani atmıyorum ya, gerçekten kar olmuş. Şu anda aradık, karlar erimek üzere, hani böyle tek tük kar var dedi ama hava günlük güneşlik. Ben anlamadım.
Evet bak dediğim oda şurası. Şunun arka tarafında bizim köy var mesela. Oralar kar yağışlı. Dediğim gibi.
Evet, yani benim demek istediklerim bu kadar. Sizi video ile baş başa bırakıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, en yakın zamanda da motorun çamurluğunu takacağız. Egzozunu kısalttıracağız. Biraz daha yukarı alacağız. Çok sürtüyor. Motora sakal takacağız. C G sakalı. Ondan sonra sinyallerimiz kaldı. O üçgen sinyalleri takamadık. O üçgen sinyalleri takacağız. Benim diyeceklerim bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi sizi video ile bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, sizle birazcık turlamaya gidelim. Hemen şöyle aracı ikiye atalım. Bir elimle kamerayı çekince zor oluyor. Evet, gördüğünüz üzere araç yani konforlu, güzel bir araç.
Şöyle sağdan ağırdan biraz turlayalım, sonra eve dönelim. Aracımız yüz yetmiş iki bindi arkadaşlar. Daha orijinal kilometresi. Ee, airbag lambasının yanmasının sebebi e, airbag yani lambasını devreye sokan müşür bozulmuş. Yani airbag'lerde bir sıkıntı yok. Aldığımız adam kapattırmış mı öyle bir şey dediler. Bozulmuş mu dedi. Müşür mü arızalıymış öyle bir şey. Yani sıkıntısı yok dedi. Biz baktırdık adama. Yani onu yaptıracağız işte, bakalım. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Aracımız böyle. Size göstereyim tekrardan. İçi falan böyle yani. Güzel bir araç yani gerçekten hani bir aile arabası diyebilirim. Çok hoş. Yani Denizlili olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Bu çok saçma bir şey oldu ama niye öyle oldu ben de anlamadım. Neyse ben şöyle kamerayı kapatıp kendime çevireyim.
Evet arkadaşlar, kamerayı şeye bağladım. Aparata bağladım. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar şu anda ana yola geldim. Yani ana yoldayım. Ee, videoyu burada kapatacağım. Çiçek dağıtıyorlar. Bana bir çiçek alsın. Benim çiçeğim, çiçek alacak kimsem yok. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.